E, size nasıl ulaşılırlar?
Bizim adresimiz belli. E, Konak'tayız biz. Saray İşhanı dört yüz bir numaradayız. Dördüncü kattayız. Bize bu adresten rahatlıkla ulaşabilirler.
Hocam bir de hala hazırda tiyatro ekibi var. Yani bu konuda e, çok güzel çalışmaları olan bu eğitim alanlarının dışında bir ekip arkadaşlar var.
Ekibimiz var, evet. Evet. Evet.
Sanat Kültür Medya Derneği'nin tiyatro grubu
Bir ekip daha kurmayı düşünüyoruz ayrıca.
İnşallah. Ayrıca e, bu arkadaşlar uzun süredir bu işi yapan arkadaşlar.
Evet.
beş yıldır, on yıldır daha fazla bu işi yapan arkadaşlar.
Daha da fazla. Evet.
E, yeni de bir e, oyun var.
Var, evet.
Bir seneden fazladır çalışılıyor. Bu provalar yapıldı.
Kelebekler Ölmez.
Bununla alakalı da bir çekim yaptık.
Ee,
Yani alan müsait olmadığı için bütün hepsini davet edemedik.
e,
İsterse rejiden arkadaşlar şey yapabilirler.
sevgili başkan, bugün biliyorsun e, büyük şairimiz Nazım Hikmet'in yüz yirmi üçüncü yaş günü.
Buyurun. Onu alacaktık hocam. İsterseniz bu hızlandırılmış izleyelim.
Tamam, tamam, tamam.
Sonra da onlara saygımızı ayrıca ifade edelim.
Aynen, tamamdır, tamamdır.
Evet. Simge Hanım merhaba.
Merhabalar.
Ee, Sanat Kültür Medya Derneği'nin e, tiyatro ekibinin içerisinde senarist olarak bildiğim kadarıyla görev yapıyorsunuz.
Evet.
Yeni de bir oyunu sahnelenecek. E, kendinizden ve oyununuzdan bahsetmek ister misiniz?
Ee, ben yazar Simge Baştak. Ee, üç tane romanım var. Uzakta Kalanlar, Her Mevsim Bir Umut ve Ladin isminde. isminde. Ee, uzun yıllardır tiyatro yazarlığı yapıyorum. Ee, en son bu Kelebekler Gitmesin isimli oyunumuzda e, ebeveynlerin çocuklar üzerindeki izlerini anlatmaya çalıştım. Ee, onların güzel bir yetişkinlik geçirmeleri için çocukluk dönemlerinin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştım. Ee, bu konudaki hassasiyetimi dile getirdim. Ee, zaten şu anda e, birçok çocuğumuz maalesef katliamlara, çok kötü şeylere kurban gidiyor. Umarım bunlar artık son bulur. Herkes evlatlarına gereken değeri, özeni gösterir. Ee, oyuncularımız çok güzel anlatmaya çalıştı, ee, çok çalıştılar. Yönetmenimiz aynı şekilde Haluk Yıldız çok emek verdi. İnşallah çok güzel bir oyun bekliyor bize.
E, bildiğim kadarıyla yaklaşık bir buçuk senedir bu oyunun provalarını yapıyorsunuz.
Evet.
Sizinle beraber özellikle oyuncu arkadaşlarımız büyük azim mücadele göstererek gerek yazın sıcağında gerek kışın soğuğunda bir araya gelip sürekli bu çalışmaları yaptınız.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi işin meyvesi alma zamanına geldi.
İnşallah.
Sanatçının en büyük ödülü ilgi, alaka ve ödüldür. Alkıştır.
Evet.
Alkışınız bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Moraliniz, sağlığınız güzel olsun.
Sağ olun Yusuf Bey. Destekleriniz için size de çok teşekkür ederim. Sanat Kültür Medya Derneği'ne de çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
ifade ediyorlar.
Evet.
Evet. Arkadaşlar, yani oyunun gerek senaristi, gerek oyuncular e, ve oyunun yönetmeni olarak siz biraz oyundan bahsetmek ister misiniz?
Oyunumuzu sev, sevgili Simge Baştak yazdı. Ee, Simge'nin kalemi çok güçlü. Çok güçlü bir kalemi var ve hayal gücü harika. Oyunun genel sanat yönetmenliğini ben yapıyorum. Diğer oyuncu arkadaşlarımız oyunlarıyla çok harika katkılar veriyorlar. Ee, oyuncularımız Talat Yavaş, Nevin Demirsağan, Zeynep Alkan, Zeynep Yılmaz, Erkan Erol arkadaşlarımız bu oyunun oyuncuları. Demin de bahsettiğim gibi oyunun genel sanat yönetmeni benim. Yaklaşık bu oyuna biz bir yıldan beri çalışıyoruz. Ee, oyun çok ağır bir oyun, harika bir oyun. Ee, bir çocuğun annesi tarafından yetiştirme yurduna bırakılıp ondan sonraki hayatını konu alıyoruz. Yani oyunumuz sosyal bir oyun. İnsanların hayatına, yüreğine dokunuyoruz. İnsanlara mesaj veriyoruz.
Evet. Hocam e, bir de e, reji oyunda e, gerek e, senaryoda gerek oyunda rol alan arkadaşlarla alakalı kısa bir kendilerini ifade ettikleri, tanıttıkları bir bölüm hazırlamıştık.
Buyur. Evet.
E, rejiden değerli arkadaşlarımız onu hazırlarken biz tam o konuya girmiştin. Biz o arada e,